Herkese merhabalar. Kalabalık iftar menüleriniz için hazırlayabileceğiniz 3 litre süt kullanarak yapmış olduğum fırın sütlaç tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Kendinize yapacak olursanız 1 litre süt ve daha az malzeme kullanarak yapabilirsiniz. Bu ölçülerle yapmış olduğunuz sütlaçlardan yaklaşık 18 adet sütlaç çıkıyor. İlk olarak 2,5 çay bardağı pirincimizi yıkayalım ama yıkarken nişastasının gitmemesine dikkat edelim. Sadece bir kere suyun altına tutalım ve hemen süzdürelim. Nişasta ve yumurta kullanmayacağımız için pirincimizin nişastasının gitmemesi gerekiyor. Buna dikkat edelim. Tenceremize ilk olarak pirinçlerimizi alalım. Sadece bir tencere kullanacağız. Pirincimizi ayrı ayrı haşlama zorluğu çekmeyeceğiz. Tencerenin içinde sütle birlikte pirinçlerimiz haşlanacak. 2 litre süt, 3 litre sütümüzü de üzerine ekliyoruz. Ve sütümüz kaynayana kadar ara ara karıştıralım ki hem pirinçlerimizin nişastası dışarısına çıksın hem de pirinçlerimiz dibine yapışmasın. Kaynadıktan sonra da yine ara ara karıştırmaya devam edelim. Sürekli başında durmamıza gerek yok. 2-3 dakikada, 4-5 dakikada bir karıştırmamız yeterlidir. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısalım ve 20 dakika boyunca kaynatalım. Ve 20 dakika sonunda 2 su bardağı 250 milimlik bardakla şekerimizi üzerine ekleyelim. Bir 5 dakikada bu şekilde kaynatalım. 2 paket vanilya kullandım ben sütün fazla olduğu için. Vanilyamızı da ekleyip güzelce karıştıralım. 5 dakika kaynattıktan sonra sütlacımızı kaselere, fırın kaplarımıza bölebiliriz. Evet, şimdi ocağın altını kapatıyoruz. Kıvamını görüyorsunuz. Çok fazla cıvık değil, çok fazla da katı olmasın. Fırında da pişeceği için zaten kıvamı oldukça koyulaşacaktır. Kaselere bölüyoruz. Birazcık başı yarım kalacak şekilde koyalım. Çok fazla doldurmayalım. Çünkü fırında kabaracağı için taşmasın sütlaçlarımız. Dediğim gibi ben 3 litre süt kullandım ve bu ölçülerle benim 18 adet sütlacım çıktı. Siz daha az ölçüyle yapabilirsiniz. Yarısına gelecek kadar suyumuzu da ekleyip fırına gönderelim. Bu arada fırınımı ben 190 derecede önceden ısıttım. Görüyorsunuz hemen kabarmaya başladı zaten. Yaklaşık 10-15 dakika gibi kısa bir sürede hemen sütlaçlarınız hazır oluyor. Fırının üst gözüne koydum bu arada. Hemen üzeri kızardıktan sonra fırından alabiliriz. Soğuması için bir kenara alalım. Soğuduktan sonra cevizli veya istediğiniz herhangi bir şeyle süsleyip yiyebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum.
Eğer kıvamını merak ediyorsanız şimdi size kıvamını da göstereceğim. Çok fazla cıvık değil, çok da katı değil, böyle muhallebi gibi de değil. İkisinin ortasında bir kıvamı var. Bu lezzetli tarifimi deneyerek yorumlara yazabilirsiniz beğenip beğenmediğinizi. İnanın tam ölçülü ve çok lezzetli bir tarif. Üstelik ayrı ayrı pişirmediğimiz için de çok da pratik. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.